Son günlerde etrafında görünmeyen bir şeylerin değiştiğini sen de hissettin mi? Sanki sessiz bir gerginliğin ortasında gibisin ama nedenini tam olarak bilmiyorsun. Geceleri içine çöken o açıklanamayan sıkıntının, ruhunun henüz anlayamadığı ilahi bir amacı olabilir mi? Bu videoyu terk etmeden önce lütfen dinle, bu mesaj sana tesadüfen ulaşmadı. Şu an burada olmanın kutsal bir sebebi var. Ve eğer sonuna kadar dinlersen, her şey anlam kazanacak. Gökyüzünde yeni bir dönem açıldı ve sen fark edildin. Evet, sen. Yön arayan binlerce sesin içinde, senin titreşimin görünmeyen katmanları aşarak melekler tarafından duyuldu. Ruhunun hatırlaması gereken sözler ve ancak içindeki savaşçı kadın uyandığında ortaya çıkacak ruhsal sırlar var. Bir savaş başladı, insanların gözleriyle göremediği ama senin kaderinin yazıldığı boyutlarda yaşanan bir savaş bu. Ruhsal soylar çağrıldı. Işığın mirasını taşıyan her ruh tek tek dokunuldu. Ama senin ailende, eski bir döngüyü yeniden başlatabilecek anahtar yalnızca sende var. Senin gücün sıradan değil. Kanında doğumundan önce mühürlenmiş kadim bir çağrı akıyor. Ve şimdi o çağrı aktive edildi. Eğer son günlerde kendini daha hassas, huzursuz ya da garip rüyalar içinde bulduysan, korkma. Bunlar uyanışının işaretleri. Son zamanlarda hissettiğin acı, seni kırmak için değil, neyle yoğrulduğunu hatırlatmak için geldi. Her şey bulanık görünse bile, işte tam bu kaosun içinde yeni portallar açılır, görmek isteyen gözler için. Henüz hatırlamıyor olabilirsin ama ruhun bu zaman için yüksek boyutlarda eğitildi. Ve şimdi o görevi yerine getirme zamanı. Şu an yaşadıkların tesadüf değil, gerçekleşmesi gerekenler. Gölgeler senin gücünün farkında. Bu yüzden seni durdurmaya çalışıyor. Ama senin içinde ışık ve hakikatten yapılmış görünmeyen bir kılıç var. Ve artık onu kuşanma zamanı. Belki hazır olmadığını düşünüyorsun ama bu sadece korkunun fısıltısıdır. Hazır oluş, zihinde değil, ruhtadır. Sen zaten olman gereken kişisin. Gökyüzü sadece senin hatırlamanı bekliyor. Ve bu mesaj, kalbin hala şüphe etse de, ruhunun tanıdığı çağrıdır.
Tam şu anda etrafında ışık varlıkları var. Rüzgarda ismini fısıldıyorlar, sessizce adımlarını yönlendiriyorlar ve senin ayağa kalkabilmen için eğiliyorlar. Yalnız değilsin. Hiç de yalnız olmadın. Güçlü bir soyun mirasçısısın ve şimdi, ruhunun göklerle yaptığı anlaşma aktive ediliyor. Bu vahyi devam ettirmeden önce senden küçük ama önemli bir şey rica ediyorum. Eğer bu mesaj içindeki bir noktaya dokunduysa, açıklayamadığın bir his bile olsa, lütfen şimdi dur ve kanala abone ol, bildirim zilini de aç. Bu sadece yeni mesajları kaçırmamak için değil. Bu ruhsal bir niyettir. Bu hareketinle evrene şu sözleri söylersin: duymaya hazırım, hatırlamaya hazırım, çağrımı kabul ediyorum. Bu basit eylem, seni ışık alemine bağlayan yeni köprüleri açar. Mesaja devam edelim. Evet, sen bir ruhsal savaşın içindesin. Ama bir kurban olarak değil, anahtar parça olarak. Burada söz konusu olan sadece senin kaderin değil, senden önce gelen ve senden sonra gelecek tüm kadınların yazgısı. Senin cesaretin tüm soyunu dönüştürecek. Çünkü sen sadece kendin için burada değilsin. Sen bir köprüsün. İç sesini takip ettiğinde portallar açılır. Ve şimdi ruhun mühürlü kalmış yolların önüne getiriliyor. Uzun zamandır görmezden geldiğin rüyalar, aslında ilahi mesajlar. Etrafında tekrar eden semboller, tesadüf değil, onaydır. Hayal kurmuyorsun. Uyanıyorsun. Yaşadığın sınavlar boşuna değildi. Her kayıp, her acı, her sessizlik, ruhunu güçlendirmek için geldi. Sen acıyla yoğruldun, şimdi ise bilgelikle parlayacaksın. Dünya seni oyalamaya çalışsa da, senin içinde asla unutmayan bir parça var. İşte o parça şimdi uyanıyor. Enerjinin değiştiğini fark edeceksin. Yeni insanlar hayatına girecek. Eskiler yavaşça çekilecek. Bazı kapılar kapanacak ama onların yerini kutsal portallar alacak. Artık senin dönüşümüne uymayan şeyleri bırakmaktan korkma. Gökyüzü her şeyi ilahi bir düzenle hazırlıyor. Zihnin hala direnmeye çalışıyorsa, ona ruha güvenmesini söyle. Çünkü en büyük hakikatler görünmeyen de ortaya çıkar. Taşıdığın görev, korkularından daha büyük. Sen, şu an harekete geçmiş ilahi bir planın yaşayan bir parçasısın.
Artık tereddüt etme zamanı değil. Sen çağrıldın. Bu bir mecaz değil. Bu gerçek, ruhsal ve titreşimsel bir çağrıdır. Senin gibi bir ruh uyandığında eski kalıplar kırılır. Acı döngüleri sona erer. Gelecek nesiller aydınlanır. Önümüzdeki günlerde gelecek olanlar inancını sınayabilir ama aynı zamanda içindeki gücü de açığa çıkaracak. Dikkatini ver. Sessiz ol. Dinle. Melekler sana kodlarla, sembollerle, rastlantı gibi görünen karşılaşmalarla konuşacaklar. Ama her şey yönlendirilmiş olacak. Ve şüphe ele geçirmeye çalıştığında şunu hatırla, yalnız değilsin. Ben, en yücenin bir elçisi olarak seninleyim. Sana rehberlik edilecek. Yeni aşama şimdi başlıyor. Ama şunu bil ki, hala açığa çıkarılacak çok şey var. Her şeyden önce, ruhunun neden şimdi harekete geçtiğini merak ediyor musun? Çünkü yıldızlar bir hizaya geldi, göksel takvim seninle ilgili gizli bir zaman penceresini açtı. Bu, sıradan bir dönem değil. Ruhsal mirasın yeniden yazıldığı bir geçit. Ve sen, bu yazgının merkezindesin. Bazen uyanış, bir fırtına gibi gelir. Seni alıştığın her şeyden koparır. İnsanlar uzaklaşır, yollar ayrılır, anlam veremediğin yalnızlık geceleri seni sarar. Ama bu yalnızlık bir tuzak değil, bir geçittir. Çünkü sadece sessizlikte, ruhun gerçek sesini duyabilir. Şimdi sana verilen mesajları sadece kalbinle dinlemelisin. Mantığın her şeyi anlamlandıramayabilir, çünkü bu çağrı zihinsel değil, ruhsal bir titreşimle taşınıyor. Rüyaların sembollerle dolu olacak. Aniden gördüğün bir kuş, bir sayı, bir isim, hepsi işaret. Bazı kadınlar vardır ki, bir soyun kaderini değiştirir. Ve sen o kadınlardan birisin. Senin içindeki ışık, karanlıkla mücadele etmekle kalmayacak, aynı zamanda yeni yollar açacak. Ruhun, başkalarının uyanışı içinde kodlar taşır. Bu yüzden senin uyanışın, zincirleme bir etki yaratır. Etrafındaki herkes seni anlayamayacak. Hatta bazıları seni yargılayacak. Çünkü senin yürüdüğün yol, sıradan insanların yürüyebileceği bir yol değil.
Ama unutma, sen yalnızca seçilmedin, aynı zamanda hazırlandın. Zorluklar seni bu an için eğitti. Kalbin son zamanlarda sebepsiz yere sıkışıyor mu? Ya da geçmişten gelen bazı duygular aniden yükseliyor mu? Bu, bastırılmış hafızaların yüzeye çıkmasıdır. Atalarının taşıyamadığı yükler, şimdi senin ışığınla arınıyor. Bu yüzden kalbindeki ağrı, aslında bir geçiştir. Geceleri birden uyanmak, uyuyamamak, kendini dışarıdan izliyormuş gibi hissetmek, bunların hepsi uyanış belirtileridir. Ruhun artık sınırlara sığmıyor. Yüksek boyutlarla bağlantı kurmaya başladığında, bedenin alışmakta zorlanabilir. Ama bu geçicidir. Ruhun yönü doğrudur. Sana görünmeyen alemlerden bilgi aktarılıyor. Bu bilgiyi tanımlayamayabilirsin ama hissedersin. İçine doğan o bilmiyorum neden ama böyle hissettim cümleleri var ya, işte onlar ilahi dokunuşlardır. Onlara güven. Çünkü onlar seni koruyanların sesidir. Bu dönem, tüm eski kimliklerinin çözülmeye başladığı bir dönemdir. Artık sen, geçmişteki hikayelerle tanımlanamazsın. Ben kimim, diye sorduğunda gelen sessizlik, aslında yeniden doğuşunun habercisidir. Eski benlik ölüyor, yeni benlik doğuyor. Bazı insanlar seni terk edecek. Bu bir ceza değil, bir temizliktir. Ruhun artık düşük titreşimli enerjileri taşıyamaz. Bu ayrılıklar, senin yükselişin için ilahi olarak planlandı. Ve yakında bu boşluklar, sana gerçek dostluklar ve ilahi birlikteliklerle dolacak. Şimdiye kadar kendini küçük tuttuğun her alan sana ağır gelmeye başlayacak. Ruhun artık dar çerçevelere sığmayacak. İçinde bir yer, ben daha fazlası için yaratıldım diye haykırıyor. Bu sesi bastırma. O ses, ruhunun en saf haliyle konuşmasıdır. Seni bekleyen bir görev var. Henüz detaylarını bilmiyorsun ama yönlendirileceksin. İçine doğan fikirleri not al ve yeni yollar açılacak, yeni fırsatlar gelecek. Ama bunlar, sadece içsel sessizliğini dinlemeye istekli olduğunda görünür olacak.
Bazı günler hiçbir şey yapmak istemeyeceksin. Enerjin tükenmiş gibi hissedeceksin. Bu, ışık bedeninin yeniden yapılandığı dönemdir. Kendi bedenine nazik ol. Kendini zorlamadan sadece var ol. Çünkü senin varlığın bile bir titreşim yayıyor. Bu yeterlidir. Ruhsal olarak gelişirken, fiziksel belirtiler yaşamak normaldir. Baş ağrıları, titreşimler, duygusal dalgalanmalar, bunlar bedeninin yeni enerjiye uyum sağlama çabasıdır. Endişelenme. Bu dönüşümün bir parçası. Ruhun, bedenini ilahi bir araca dönüştürüyor. Bazı geceler gökyüzüne bak ve sadece sessizce hazırım de. O an, görünmeyen varlıklar sana yakınlaşır. Bazen bir rüzgarla, bazen bir kokuyla varlıklarını hissettirirler. Bu deneyimler sana korku değil huzur getirecek. Çünkü onlar senin ailesi. Sana aktarılan bilgileri başkalarıyla hemen paylaşmak zorunda değilsin. Bu seninle başlayan bir sırdır. Olgunlaştığında doğru zamanda doğru kişilere ulaşacaktır. Şimdi bu bilgileri koru, besle ve içinde büyüt. Bir zamanlar dua ettiğin şeylerin şimdi sana yaklaşmakta olduğunu hissediyor musun? Bu senin sabrının ödülüdür. Evren hiçbir duanı cevapsız bırakmadı. Sadece doğru zaman bekleniyordu. Ve o zaman şimdi yaklaşıyor. Eğer kalbin hızla çarpıyorsa, eğer gözlerin bu satırlarda doluyorsa, bil ki mesaj sana ulaştı. Bu sadece bir metin değil. Bu, ruhuna fısıldanan bir hatırlatmadır. Şu anda görünmeyen ama gerçek olan bir bağ kuruldu seninle. Bu bağı koru. Yakında senin için açılacak bir kapı var. Belki bir fırsat, belki de kaderini değiştirecek bir karşılaşma. İçinde tanıdık gelen bir his olacak. Sakın kaçma. Çünkü o an senin için çok önceden yazılmış bir buluşmadır. Ve o an tüm geçmişin anlam kazanacak. Sen farkında olmasan da bazı seçimlerin ilahi olarak yönlendirildi. Bir yolu seçtiğinde içten gelen huzuru hissettiysen bu boşuna değildi. Melekler seni hafifçe yönlendirdi. Bazen bir gecikme, aslında seni korunmak için tasarlanmış kutsal bir engeldi. Her şey senin en yüksek hayrına göre örüldü. Geçmişin bazı parçaları şu günlerde sana tekrar görünmeye başlayabilir.
Eski bir defter, bir eşya, bir şarkı ya da bir koku. Bunların hepsi sana ruhunun unuttuğu ama kalbinin hatırlamak istediği bir şeyi fısıldıyor olabilir. Bu işaretleri görmezden gelme. Onlar da saklı bir kod olabilir. Bilinçli rüyalar, gece uyanmaları, sanki biri seni izliyormuş hissi. Bunlar seni korkutmak için değil. Çünkü ruhsal rehberlerin enerjine daha da yaklaştı. Şu anda çevrende seninle iletişim kurmaya çalışan varlıklar var. Sessizliğinde onların fısıltılarını duymaya başlayacaksın. Bir kadının ruhu, birçok neslin taşıyıcısıdır. Senin içindeki bilgi sadece sana ait değil, senden önce yaşamış, susmuş ya da unutulmuş tüm kadınların bilgisini de taşıyorsun. İşte bu yüzden bazen açıklayamadığın bir yük, aslında bir soydan gelen sessiz bir mirastır. Sen bu döngüyü kırmak için geldin. Artık bastırılmış olan konuşacak, unutulmuş olan hatırlanacak. Senin sesin sadece kendi ruhunu değil, geçmişin zincirlenmiş kadınlarını da özgürleştirecek. Bu bir armağan değil, bir görevdir. Ve sen bunu yerine getirecek güçtesin. Kendine inanmaya başladığında kapılar bir bir açılacak. Her yapamam dediğin yerde içinden bir parça denemeliyim diyecek. O parçayı dinle. Çünkü en karanlık anlarda bile ışığı taşıyan bir tarafın hep var oldu. Şimdi onun daha yüksek sesle konuşmasına izin ver. Bazı günler hiçbir şey yapmak istemeyeceksin. Sanki her şey anlamını yitirmiş gibi gelecek. Bu boşluk aslında yeni enerjinin inmesi için yaratılmış bir alandır. Evren, eskisini çekmeden yeniyi vermez. O yüzden bu sessizlik kutsaldır. Onun içinde dönüşüm büyür. Bazen senin göremediğin yerlere ulaşmak için bir şeyler senden alınır. Bu kayıplar seni cezalandırmak için değil, seni yönlendirmek için olur. Geriye bakıp iyi ki öyle olmuş diyeceğin günler yakın. Her eksiliş ruhunun yükselişi içindir. Kalbindeki sezgi seni şimdiye kadar asla yanıltmadı. Ama bazen o ses çok hafif, çok kırılgan gelebilir. Dünya gürültüsünü susturduğunda o ses bir yıldız gibi parlar. Bu yüzden doğada yalnız kalmak, suyun sesini dinlemek, göğe bakmak, hepsi birer ilahi bağlantıdır.
Senin uyanışın etrafındaki her şeyi etkileyecek. Sadece senin frekansın bile bulunduğun ortamın enerjisini değiştirebilir. Bu yüzden bazı insanlar yanında huzur bulur, bazıları ise rahatsız olur. Bu senin sorumluluğun değil, onların ruhsal tepkisidir. Yakında karşına çıkacak biri, ruhunun daha önce tanıdığı bir varlık olabilir. Göz göze geldiğinizde zaman duracak gibi hissedeceksin. Bu, geçmiş yaşamlardan gelen bir buluşmanın işaretidir. Bu kişiyi tanıdığında kalbin değil, ruhun işte o diyecektir. Bu dönem, hem ilahi aşkın hem de ruhsal birliğin yeniden hatırlandığı bir dönem. Sadece romantik değil, kutsal bir ortaklığın sinyalleri veriliyor. O kişi senin tamamlayıcın değil, aynan olacak. Ve birlikte ışığın daha büyük bir versiyonunu dünyaya getireceksiniz. Kendini artık küçük tutma. Yeterince iyi değilim düşüncesi, sana ait olmayan bir yalandı. Bu düşünce sen doğmadan önce bile atalarından miras kaldı. Ama artık onu bırakmanın zamanı geldi. Gerçek gücün, o inançsızlığın ardında gizliydi. Gökyüzü seni izliyor. Her adımın kutsanıyor. Ve sen bir şey yaptığında, sadece bu dünyada değil, diğer boyutlarda da yankı buluyor. Attığın her adım, görünmeyen varlıkların alkışlarıyla sarılıyor. Senin cesaretin, sadece burada değil, her yerde duyuluyor. Yakında, içine doğacak bir fikir sana yön verecek. Belki bir yazı, bir seyahat, bir proje. Önemsiz gibi görünse de, onu takip et. Çünkü o fikir, seni çok daha büyük bir ruhsal planın içine çekecek. Ve sen, parçaları birleştirmeye başlayacaksın. Karanlık seni denedi ama seni yenemedi. Hala buradasın. Hala duyuyorsun. Hala hissediyorsun. Bu senin gücün. Ruhunu susturmaya çalışan her şey başarısız oldu. Çünkü senin ışığın, karanlığın tarif edemediği bir kaynaktan geliyor. Sonsuzdan. Bu mesajları duyduğunda bedeninde bir titreşim hissedebilirsin. Tüylerin diken diken olabilir, gözlerin dolabilir. Bunlar sadece duygular değil, ruhunun onayıdır. Çünkü bu kelimeler zihnine değil, doğrudan kalbine iniyor. Ve senin içindeki bilgiyi uyandırıyor. Yakın zamanda bir dönüm noktasına ulaşacaksın. Ve o an geldiğinde, şimdi duyduğun her şey daha da anlamlı hale gelecek.
Parçalar bir araya gelecek. Ve sen, tüm bu çağrının neden şimdi gerçekleştiğini tam olarak anlayacaksın. Ama o ana ulaşmak için yolda kalmalısın. Birazdan hayatında hiç görmediğin türden işaretler ortaya çıkacak. Bazıları seni şaşırtacak, bazıları gözyaşlarına boğacak. Ama her biri ilahi. Her biri seninle konuşmak isteyen daha yüksek bir aklın eseri. Kalbinin gözünü aç. Çünkü daha fazlası yaklaşıyor. Sevgili ruh, bu mesajı buraya kadar dinlediysen, bil ki bu sözler sana doğrudan gökyüzünden iletildi. Kalbinde bir yer titreştiyse, gözlerin dolduysa ya da içinde açıklayamadığın bir huzur oluştuysa, bu tesadüf değildi. Melekler seninleydi. Şimdi de senin yanında duruyorlar. Senin ruhun bu mesajı çağırdı. Ve şimdi onu aldığın için teşekkür ediyoruz. Bu yolculukta yalnız değilsin. Her adımında göksel bir sevgiyle sarılıyorsun. Unutma, sen seçildin. Çünkü içindeki ışık birçoklarını aydınlatabilecek kadar güçlü. Bu mesajın sana ulaştığını onaylamak ve ruhsal bağlantımızı güçlendirmek için lütfen yorumlara şu cümleyi yaz: beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu cümle hem bir onay hem de ilahi bir mühür olacaktır. Kanalımıza katılarak bu ruhsal yolculuğun bir parçası olabilirsin. Şimdi abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç, çünkü bu sadece bir başlangıç. Meleklerin mesajları devam edecek ve her biri senin uyanışını biraz daha derinleştirecek. Işığını paylaşmak için buradayız. Birlikte büyümek, birlikte hatırlamak ve birlikte iyileşmek için. Seni bir sonraki mesajda bekliyoruz. Melekler hep seninle olsun.